Bodrum'da taraftar dernekleri İzmir'deki depremzedeler için yardım kampanyası başlattı. İlçede Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Göztepe taraftar dernekleri ile Bodrumspor'un 1931 Taraftarlar Derneği ile Asi Tayfa Grubu İzmir'deki depremzedeler için yardım kampanyası başlattı. Bugün İskele Meydanı'nda toplanan derneklerin yöneticileri ve üyeleri tüm Bodrumlulara yardım çağrısı yaptı. Yardımda bulunmak isteyen vatandaşların taraftar derneklerinin sosyal medya hesaplarından iletişime geçebilecekleri bildirildi. Depremde yaşamını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar dileyen Beşiktaşlılar Derneği Başkanı Uğur Özçayır kampanya hakkında şunları söyledi.
Taraftar grubu olarak bir yardım kampanyası başlatıyoruz. Bodrum'un taraftarlar grubu olarak Türkiye'mizin dört bir yanında mağdur ve ihtiyaç sahiplerinin yanında olmayı her zaman kendimize ilke edindik. Gönüllülük esasına bağlı kampanyaya destek vermek isteyenler Sayın Ahmet Aras Bodrum Belediye Başkanımızın öncülüğünde lojistik destek anlamında bize her zaman destek olacaklar. Bunu dile getirdiler. Bodrum Ticaret Odası Başkanımız Mahmut Kocadon'la da yaptığımız telefon görüşmesinde ellerinden gelen yardımı göstereceklerini tarafımıza bildirdiler. Burada bulunan bütün arkadaşlarımıza, bütün taraftar gruplarına bir Bodrumlu olarak çok teşekkür ediyorum.
Galatasaraylılar Derneği Başkanı Fatih Efe, Bodrum'un farkındalıklar kenti olduğunu herkesin destek vermesi ve sonuçlarının alınmasını temenni ederken, Göztepeliler Derneği Başkanı Ümit Çetinalp şunları ifade etti.
Bu afette kaybettiklerimize acil rahmetler diliyoruz, yaralara acil şifalar diliyoruz. Bir İzmirli olarak ben bu kampanyaya katılan ve bunu başlatan tüm arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.
Fenerbahçeliler Derneği Başkanı Mert Sayın da rakiplerimizle tüm mücadelemiz sahada ve tribünde, söz konusu Türk bayrağı ve Türk milleti olduğu zaman hepimiz biriz şeklinde konuştu. Bodrumspor 1931 Taraftarlar Derneği ile Asi Tayfa Taraftar Grubu olarak İzmir'in acılarını paylaştıklarını ifade eden Tamer Yaman şunları belirtti.
Bu kötü günler ne kadar birlik beraberlik içinde olduğumuzun mesajını verirsek daha kolay atlatılır diye düşünüyoruz. Tüm taraftar gruplarına burada oldukları için teşekkür ediyorum. Tüm yardımsever dostlarımızı bekliyoruz.